Gördüğünüz gibi hamile miyim diye bakacağım.
Ben de buradayım şu anda. Ama nerede? Teyze var teyze. Ben onu anlamadım diye ben de hep onun geldi.
Evet arkadaşlar, bu akşam çok midem bulandı. Ondan dolayı doktora gideceğiz.
Aşkım aşkım.
Ya sus sen de. Şimdi Esra Melek'le Nisa Mia çağıracağız.
1, 2, 3.
Tık tık tık. Arkadaşlar biz gidiyoruz. Arkadaşlar bizim burada evin içinde bir tane doktorhane var. Ondan dolayı bizim koridorun bir tane kapı var. Orada hastane var. Biz oradan hastaneye giriyoruz, değil mi? Evet.
Hatta bedava vermişlerdi. Biz özel yaptırdık, değil mi? O kadar para verdik yani.
Bir kullanın bir zahmet, değil mi?
Yani ikimiz ve Mia ve ben beraber o kadar para harcadık. Siz hiç para harcamadınız.
Hadi pış pış yallah sen git. Sana sürpriz yapacağız. Ya!
Gıcık.
Tamam. Pış pış yallah. Pış pış. <laughs> Pış pış yallah. Pış pış. Pış pış yallah. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar geldik de doktor yatıyor burada. <laughs> Alo. Şşş. Efendim iyi. Geldim geldim hadi. Ne oldu ne oldu?
Sancıları diyor kardeşimin.
Hayırdır lan, benim de kardeşim.
<laughs> Ama en fazla benim kardeşim.
Çünkü ben sizin en büyüğünüz olduğum için olabilir mi?
Ama aramızda biraz kısa geliyor.
Sen benden
Bak sen en büyük gibi diyorsun ki ben kısa orta gibi duruyorum. Bu da en kısa.
Evet, teyze en kısa.
Evet. Evet çok kısa gibi duruyor.
Senin saçından öyle uzun duruyor ne? Evet arkadaşlar. Ve böyle üç kardeşiz ama neyse.
Teyze.
Şimdi benim Esra ve benim kardeşimin
Sancıları gelmiş.
hayır midesi bulanıyor. Akşam midesi bulandı. Ondan dolayı baktırmaya geldik.
Acaba ne olmuş?
Sen de bir sus neyse.
<laughs>
Tamam gelin oturun lütfen. Bu arada arkadaşlar biz şey olmadığı için bunu aldık.
İbrahim. Çok mantıklı.
Hı.
Aynen.
Burada krem yerine de şunu kullanacağız. Hani şuraya şuraya bunu kullanacağız şöyle.
Krem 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 krem.
İsterseniz buraya da oturabilirsiniz.
Ben buraya otursun. Oraya oturun diye gözümün karnı. Krem krem.
Ay kız çok merak ettim ya.
Ne olacak? Ah.
Şimdi kal.
<laughs>
Sen burada kal. Biz çıkmak istersiniz. Yok yok, siz kızsınız, bir şey olmaz.
Haydi başlayalım videoya.
Hemen başlasın. Kamera bende, niye alakalı? Neyse.
<laughs>
Şimdi başlıyorum. Lütfen açın. Güzel bir şey giyseydin keşke. Hemen biz giyip gelelim. Ay Melek, bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Ya çok merak ettim ya. Bizim yeğenimiz nasıl olacak? Kız mı erkek mi?
Ay ben Çilay olmasını istiyorum adına.
Beraber adlarını koyduk ya, bilmiyor musun?
Sen ne olmak istiyorsun adına?
Lara.
Ben de Çilay. Çilar internetten çok zor buldum. Hani bizim iPhone'umuz var ya, ondan buldum. Çok güzel bir isimmiş ama ne anlamına geldiğini unuttum.
Ya böyle Çılay Lara olsa olmaz mı?
Aa, Çilayra. Çilayra.
Çılay Lara. Ya tamam, biz belirledik ismini.
Ne?
Çılay Lara.
Ah! Canım benim.
Neyse ben de geçeyim bari. Tamamdır. Hanımefendiler bakacağız şimdi. Hazır mısınız?
Evet.
Tamamdır şimdi. Hazır mıyız? Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Bebek nerede bakayım ya da. Belki çıkmak istemiyor. Çıktı. Aa, yeğenime bak.
Annesinin karısı. Bana çekmiş. Bak aynı ben. Aynı ten rengi.
Biz zaten aynı ten rengiyiz üçümüz de. Hatırlamıyor muyum bilmiyorum.
Ama sen elbisesi ve saçımız aynı bak.
Sanki elbisesi bu arada elbisesi yok ki daha çocuğun. Daha bebek.
<laughs>
Bebek ters yatıyor bu arada. Yemek yiyip sonra gelebilir misiniz? Çünkü bebek düzelmesi lazım.
Hemen hemen.
Gel kardeşim.
Aa, elimi kestim.
Tamam, şimdi durduralım.
Baksana benim.
Ya çok sevmiştim. İkimize benziyor ya.
Bak sen benim karışımım. Aynı benim karışım.
Bakalım göreceğiz vallahi. Ya bana benziyorsa ne yapacaksın yani?
Yo, bana benziyor.
Ya bir durun ya. Üçümüze de benziyor. Babasına da benziyor ya.
O zaman üçümüzün karışımı.
Acaba?
Bence babasına hiç benzemiyor.
Ya evet. Babası turuncu saçlı.
Acaba saçlı mı doğacak? Ben saçsız değil mi?
Bu arada sen saçını boyattın mı Mia?
Yo, benim saçım da doğal böyle.
Ama sen önceden boyatmıştı, hatırlıyor musun?
Önceden de kahveydi. Bir sefer açık kahve yaptım.
Ya benim de saçım sarıydı. Sen hiç saçını şey yapmadın. Boyatmadın. Aynı böyle.
Neydi? Sen sarıysan belki sarı da olabilir çocuğun kılları ya da saçı. Neyse hadi yemek yemeye gidelim.
Mesela benim saçım
Sen otur ya, biz sana yemek yaparız değil mi Melek?
evet.
Al kamerayı. Ne istersin?
Mesela Lila bana çekmiş. Mesela hatta da babasına çekmiş değil mi?
Evet. Bak şimdi. O zaman kız olursa sana çeker, erkek olursa babasına çeker.
Evet.
Ya ben
Kesinlikle annesini çekecek.
ya
Annesini çıkmazsa ben bir şey bilmiyorum.
bence benim yüzüme benziyor gözleri değil mi?
Evet. Ama bir şey diyeceğim. Biz nasıl üç kardeşiz? Baksana hepimiz farklı.
Çünkü benim bak şimdi. Adı neydi? Benim babam sarıydı ya senin babanla. Sarı saçlıydı. İşte sen ona çekmiştin biraz. Sonra senin saçın kahve olmuştu. İlk önce seninki kahveydi, sonra sarı oldu. Şeyin de ilk önce bizim ikimizin de sarıydı, sonra kahve oldu.
Ama benimki sonra büyüdüğümde sarı oldu.
Evet. Ondan dolayı hepimiz de babamla annemin karışımıyız.
Arkadaşlar merak etmeyin, ben video çektim de bir kere. Saçımı tekrar eski halime çevireceğim. Onu izlemeyi unutmayın.
Neyse ne tavuk yapak mı?
Olur. Hatta ben
Ne çekiyor canım?
arkadaşlar benim kanalımda içini hatırlıyor musunuz? Benim saçım böyle sarıydı. Açık. Çok açık bir sarı.
Ya sandviç çekti canım. Vallahi biz nereden bulacağız sandviç?
Bir şey olmaz. Gidip tavuk yapalım.
Dur bir dakika, ben bir şey biliyorum herhalde.
Bir tane de ekmek yok mu? <laughs> Yumurta da koy.
Ya yumurtalı yapalım, sağlıklı olsun.
Al ya.
Ya şimdi de pizza çekti. Tamam. Aa, pizza varmış. Isıtırız değil mi ya?
Şeker ver altında.
Bir şey olmaz. Erir gider zaten.
Şey, çok şekerli oldu.
Çıkartılmış.
Ben bir su içeceğim, geleceğim.
Tamam bana ver o zaman, ben ısıtayım.
Ay, çok susadım. Ay,
Ben de ısıtayım bari.
Bir şey söyleyeyim mi ya? Ben bir tane markette gördüm. Yazıyordu ki olu az şekersiz, olu da portakallı gazoz.
Ne yapacaksın şimdi? Ne alaka? Ay bu arada şey pişti.
Kıskandım onu diye sordum.
Ay çok teşekkürler vallahi. Nyam nyam.
Bebek. Bebek.
Şimdi gidip bakalım mı?
Uy. Uy.
Hadi gelin bakalım.
Neye bakacağız? Neye?
Bebek ters dönmüştü ya.
Bebek çıkacağız ya. Bebek çık.
Bebek ters döndü ya, ondan düz mü olacak? Geldim.
Ama doktor ben sanırım.
Şimdi ilk önce bunu süreceğiz tek. Şöyle. Hı, tamamdır.
Bu arada arkadaşlar soruyorsanız neydi? La'nın şu yüzündekiler doğum ikisi.
Evet. Bebek düz oldu. Ay benim bu kutu.
Ya ben onu yiyeceğim bak.
Duyabiliyor mu?
O gelsin bana onu yiyeceklayacağım. Hepsini yiyeceğim aileni. Bir daha bebek yapamayacağınız.
Ya abi inşallah bir şey olmaz ya şeyden, adı neydi?
Arkadaşlar.
Edda ile Mark bir şey yapmaz inşallah. Ya Defne ile Lila çok sever bence.
Yaparsa al.
Kız çıkarsa tabii.
Arkadaşlar bir kere şey yapabiliriz bilmiyorum. Belki de geçtiğimiz filmleri yapabiliriz. Mesela okula gittiğimiz yapabiliriz, değil mi?
Evet. Şimdi hepinize bay bay arkadaşlar. Buradan sonra...
Babayı göstermedi.
Aa, evet arkadaşlar, babasına resmi çektik. Ah. Ya bu ne? Köpek var.
<laughs> Hayır, bebek. Bebeğine köpek midir?
Ya şaka yaptık şaka. Al gerçek bebeği. Kıza benziyor ya.
Tipi kız. Beğenemedin mi?
Bak burada da sen. Bak burada da bir tane fotoğrafı var. Ya bunu ömrümüze kadar saklayacağız. Bu da senin fotoğrafın.
<laughs> Köpek baba mı?
Ya.
Dedi kız.
Koyalım. Ya vallahi bizi çok şey. Hadi gel. Ela gel hadi gidelim.
Arkadaşlar videomuz bunu
Bu kadardı arkadaşlar videomuz. Güle güle. Bay bay.
Arkadaşlar beni özlemeyen varsa kalbim kırılsın. Hemen beni özleyin. Tamam mı?
Bu arada arkadaşlar Oh, benim bir sürü arkadaşımın kanalı var. Bir tane kanalı arkadaşımı söyleyeyim. Sağ üst şuraları koymak isterim ama koyamam da söyleyeyim ben adlarını şimdiden. Ay. Birincinin adı Esra Melek.
Yani ben.
İkincinin adı
İsa neydi?
İsa abi abi falan da öyle.
Hayır. İsa Hayır, İsa 12Y.
Baba Pro. He, İsa 12Y'ye, o da benim abimin kanalı. İsteyen izleyebilir. Erkekler izleyebilir çünkü orada PUBG videoları var. Bir tane de Esra, bir tane daha abimizin bir tane kanalı var. O da Ömer.
Kara Ömer 100.
Evet, 100.
Bileşik hepsi.
Evet.
İsa 12Y o da bileşik. Ama biz
Bir de benim arkadaşlarım, biz Esra Melek'le ve o arkadaşımız olan, bir de onun adı neydi? Toca Ha, Toca Dünyası.
Toca Dünyası.
Hepinize bay bay.